Evet arkadaşlar, ben Doğuş Üniversitesi Makine Mühendisliğinden öğretim görevlisi Sermet Demir. Bugün üniversiteye yeni başlayan arkadaşlar için Word'de yazı yazma ve Word kullanımı, Microsoft Word kullanımı ile ilgili başlangıç seviyesinde bir video yapacağız. Öncelikle Word, Microsoft Word dosyasını başlat menüsünden direkt ulaşabilirsiniz. Yalnız ben bugün daha farklı bir yol göstereceğim. Daha kolay, e, başlat menüsünden aramak yerine mouse'umuzla masa üstümüzde boş bir yere sağ tıklıyoruz. Türkçe ya da İngilizce olmasına göre değişir. New yani yeni sekmesine geldikten sonra göreceksiniz ki burada bazı yeni açılabilir pencereler çıkıyor. Bunlardan Microsoft Office Word dokümanı açıyoruz arkadaşlar. Açtığımız gibi ilk sağ tıkladığınız yere yeni bir Microsoft Word dosyası oluşturur. Bunu oluştururken de sizden yeni bir isim vermenizi ister. Burada deneme diye biz isimlendirelim. Enter'a basıyorum. Çift tıklayarak dosyamı açıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Microsoft Word ekranına ulaştık arkadaşlar. Burası beyaz sayfa, bizim yazı yazacağımız yer. Burada da yazılar üzerinde değişiklikler yapabileceğimiz kısım. Bunların bir kısmını bugün basitçe sizlerle göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar yazı yazmaya başlarken imlecimizin sayfanın üzerinde yanıp söndüğüne dikkat edelim. Başka bir yerde olduğunda, başka bir yere tıkladığınızda veyahut da başka bir program olduğunda imlecimiz sayfanın üzerinde yanmayacaktır. Mesela şu an başka bir yere tıkladığımda yazı yazarsam burada imlecimiz çalışmayacaktır. Evet. Ben basit bir şeyler yazarak başladım. Deneme yazısı diyelim. Klavyemizden deneme yazısı yazarak başladım. Şimdi arkadaşlar bu yazının üzerinde basit değişiklikler yapalım. Bunlar ne olabilir? Öncelikle arkadaşlar yazı tipi. Şuradan bakarsak arkadaşlar şu an Calibri Body yazı tipiyle yazı yazdığımızı görüyoruz. Buradan çok değişik el yazıları, italik yazılar, dik yazılar, değişik yazı türlerinden istediğimizi seçebiliriz. Microsoft'ta default olarak yani otomatik olarak her zaman Calibri çıkacaktır. Bizim daha çok kullanacağımız Calibri, Arial ve Times New Roman, Cambria. Bunlar zaten en başta favori yazı tipleri olarak yukarıdadır. Biz bugün Times New Roman'ı seçelim. Yalnız şu en başta yazdığım yazı farkındaysanız eski Calibri gibi kaldı. Aşina olanlar hatırlayacaktır. Bundan sonra tekrar deneme yazısı yazarsam Fark edeceksiniz ki şu araya bir boşluk bırakıyorum. Bu yazı tipiyle bu yazı tipi farklı. Eğer yazı tipini seçerseniz bu şekilde buraya tıklıyorum. Sonra mouse'umun sol tuşuna basılı tutup tüm her yer, tüm yazıyı seçiyorum. Buradan Times New Roman'ı seçersem tüm yazı tipim Times New Roman şeklinde dönmüş olacak. İkinci olarak ise arkadaşlar yazı tipinin boyutuyla alakalı. Yazıyı büyütmek için arkadaşlar öncelikle şurayı kullanabiliriz. Burada daha önceden ayarlanmış yazı tipi boyutları var. yirmi sekiz. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ya da yazıyı seçip şuraya yirmi sekiz yazan yere tıklayarak mouse'un sol tuşuyla eğer vermek istediğiniz ara bir değer varsa mesela on üç yazı tipini bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar yazıyı böyle başka bir yazıyla aynı hale getirmek istediğinizde bunun boyutuyla bunun boyutu veyahut da daha farklı çalışmalarda aynı hale getirmek istediğinizde şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bu yazı fontunu büyütür arkadaşlar. Gitgide yazımız büyür. Yanındaki ise gitgide küçültür arkadaşlar. Büyütüyor, küçültüyor. Evet. Şimdi arkadaşlar yazılarımızın gene fontuyla alakalı, şekliyle alakalı değişikliklere devam edelim. Eğer bu bir başlık olsaydı eğer bu ikinci kısmı siliyorum. Bir başlık olduğunu düşünelim. Başlığı kalın olarak yazmak istiyorsunuz. Bold yani kalın seçme seçeneğini buradan yapabilirsiniz. Bu zaman yazınız kalın olur. Eğer vermek istediğiniz örneği italik olarak yani yatay olarak yazmak istiyorsanız bold'u kaldıralım. Sağa doğru italik olarak yazmanın yolu da bu şekildedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazımız italik oldu. Bir diğeri ise arkadaşlar, bir diğeri ise arkadaşlar ben zaten hızlıca yapmış oldum. Şuydu arkadaşlar. Şuradan geriye alıyorum. Burası da arkadaşlar yaptığınız işlemi bir tane geriye alır. Burası da bir tane ileriye alır. Hızlı bir şey oldu. İleriye alırsam gördüğünüz gibi deminki hale döndü. Geriye alırsam bir önceki formata döndü. Şunu demin atlamıştık arkadaşlar. Bunu söylemek gerekirse yepyeni bir şekilde başlamak istiyorsanız daha önce ayarladığınız tüm ayarlamaların kalkmasını ve default haline yani Word açıldığındaki normal haline dönmesini istiyorsanız buradan Clear Formatting yani formatı temizle tuşuna basmanız yeterli. Gördüğünüz gibi Calibri on bir, bold, italik, altı çizgili hiçbir şey seçili değil halde ortaya çıktı. Şimdi bu şekilde olsun. Çok önemli yazalım. Önemli bir şey olduğunu belirtmek için hem bold hem de altını çizgili yapmak istiyorsanız bold'u seçiyorum ve altını çizgili seçiyorum.
Evet arkadaşlar, farkındaysanız altını çizgili yapmanın, altına underline çekmenin yanında aşağı doğru da bir ok tuşu var. Bu şunu gösteriyor arkadaşlar. Altını çizerken kullanacağımız çizgi tipini buradan değiştirebiliyoruz. Buradan daha fazla alt çizgi seçeneklerine ulaşabileceğimiz gibi alt çizginin çizgi rengini de buradan değiştirebiliyoruz. Şu an gözükmüyor. Şöyle yapalım. Biraz yukarıya alalım. Evet, kırmızı yapmak istiyoruz. Ama önce seçmemiz lazım. Kırmızı yapmak istiyoruz ve altını önemli olduğunu belirtmek için kırmızı bir şekilde getiriyoruz. Evet arkadaşlar, eğer üstünü çizmek istediğiniz, yani geçerli olmadığını belirtmek istediğiniz bir durum varsa geçerli değil yazalım. Farkındaysanız bir önceki formatla devam etti. Eğer bunu böyle yapmak istemiyorsam demin göstermiştim, devam olsun. Clear formatting diyerek en baştaki hale geri dönebiliyorum. Geçerli değil yazdım. Bunu özellikle üzerine bir vurgu yapmak istiyorsak şuradan bunu tıklarsak farkındaysanız üzerine bir tane çizgi çekiyor ve bunun geçerli olmadığını veyahut da başka bir anlam yüklemek istiyorsanız onu gösterebiliyor arkadaşlar. Devam edelim. Mesela karbondioksit gibi bir şey yazmak istiyorsanız C O iki, yalnız tekrar formatı temizleyelim. C O iki bu şekilde yazmak değil de gerçek şekliyle kimyadaki formülü gibi yazmak istiyorsanız arkadaşlar şu şekilde yapmamız gerekiyor. ikiyi seçiyorum. Burada subscribe, yani alt küçük şekilde haline getirmeyi bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Böylelikle karbondioksit oluyor. Veyahut da buradan formatı temizleyip devam ediyorum. Veyahut da bir şeyin karesi, mesela x'in karesi x üzeri iki gibi bir şey yapmak istiyorsanız büyük harfle x iki koyuyorum yanına. Bunun da karesini belli etmek için buraya bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet, formatımızı gene temizliyorum. Şimdi arkadaşlar yazılarımızın rengiyle alakalı iki tane yer var burada. Bunların bir tanesi font koloru, yani fonla alakalı, tekstin kendi rengiyle, yani yazı tipinin yazının kendi rengiyle alakalı. Bu ise arkadaşlar highlight, yani tekstin arkasındaki tekstin duvarı diyebileceğimiz kısmı boyamakla alakalı. Göstermek gerekirse örnek gösterim diyorum.
Şimdi arkadaşlar bunları tamamen hepsini seçiyorum. İsterseniz text rengiyle başlayalım, font color'la. Buradan herhangi bir rengi seçersem daha iyi anlaşılması için dikkat çekici bir renk, kırmızıyı seçelim. Buradan tekstin rengini, yani yazının rengini değiştiriyorum. Eğer bunun arka fonuyla alakalı bir renk seçmek istiyorsam buradan gördüğünüz gibi maviyi seçelim. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Evet, fontla alakalı kısmın görünürdeki tüm görünürdeki bütün kısımlarını bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar yan tarafına devam edelim. Bunları siliyorum. Evet arkadaşlar, bir deney setini madde madde yazmakla alakalı bir çalışma olsun. Nedir bunlar? Elektrik kablosu olsun, pil ve lamba. Şimdi bunları arkadaşlar madde madde haline getirmek için hepsini seçiyorum. Buradan başına koymak istediğim madde belirtecinin hangisini olmak istediğini buradan seçebiliyorum arkadaşlar. Mesela bu olsun. Buraya tıkladığım zaman Word otomatik olarak bunları sağa çekip madde madde haline getirebiliyor. Enter'a tıklarsak arkadaşlar buradayken, şurada lambanın sağındayken Enter'a tıklarsak alt maddeye de bu şekilde devam eder. Bunu tekrar göstereyim. Evet, lambanın yanındayım. Bir şey daha ekleyeceğim. Mesela anahtar diyelim. Enter'a tıklıyorum. Anahtar yazıyorum. Bir sonrakinde devam etmeyeceksem eğer Enter'a tıklayıp tekrar Enter'a tıklarsam eski haline geri döner. Eğer araya bir şey eklemek istiyorsam aynı şekilde elektrik kablosundan sonra mesela tıklıyorum, bant yazıyorum. Bu sayede bir ekleme yapabiliyorum. Şimdi arkadaşlar bunları böyle madde madde halinde değil de sıralamak istiyorsak eğer bir, iki, üç, dört, beş gibi gene hepsini seçelim. Bulutların bir yanında maddeleme. Bunun da nasıl olacağını arkadaşlar harfler maddeleme olabilir, Roma rakamlarıyla olabilir, küçük harflerle olabilir. Nasıl istiyorsak o şekilde buradan bir tanesini seçiyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş şeklinde bunları sıralıyor. Bunda da arkadaşlar aynı şekilde anahtarın yanında eğer tekrar Enter'a basarsam altı, yedi diye şeklinde devam eder. Eğer altıncı bir şey yoksa ve altında yazı yazmaya devam etmek istiyorsam tekrar Enter'a basıp deneyin yapılışı gibi yazı yazmama devam edebilirim. Arkadaşlar bunun bir yanındaki özellikle çoklu sekmeli şeyler yapmak için, adım adım başlıklar yapmak için özellikle testler, tezlerde kullanılan, tez yazmakta ve rapor yazmakta kullanılan başlıklar. Onun için bunu başlangıç aşamadaki videomuzda göstermeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar deneyin yapılışını mesela burada ortalamak, sağa almak veyahut da sola çekmek istiyorsak ki şu an zaten otomatik olarak sola doğru yaklaşık, Justify menüsündeki özellikleri kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bunu çekiyorum. Ortalamak istiyorsam bu şekilde, sağa yapıştırmak istiyorsam bu şekilde, sola yapıştırmak istiyorsam bu şekilde.
Burada ise arkadaşlar tüm satırı justify etme, yani tüm satıra dağıtmak var. O da şu şekilde oluyor. Anlamsız bir cümle yazalım. Bunu seçtiğimiz zaman arkadaşlar hepsini seçip bunu seçtiğimiz zaman justify diyorum. Tüm satıra sığacak şekilde AutoCAD kendi otomatik olarak ayarlıyor. Şimdi arkadaşlar bunun yanında şurası ise line spacing, yani satırlar arası aralık bırakma arkadaşlar. Şu an bu satırların arasında otomatik olarak bir nokta on beşlik bir aralık var. Eğer bu satırları seçip buradan ikiyi iki buçuğu seçersem göreceksiniz ki daha fazla bir aralık bırakacak. Bunları seçip bunları da iki yapıyorum. Aralarındaki mesafe artık iki satır şeklinde oluyor. Evet arkadaşlar, devam etmek gerekirse buradaki özelliğimiz ise arkadaşlar satır paragrafımızın, özür dilerim, sola veya sağa yaslamakla alakalı. Eğer, eğer mesela buradaki paragrafımızı seçersek bunu sağa doğru yaslamak için bu şekilde paragrafımızı sağa doğru yaklaştırıyoruz. Eğer sola doğru yaklaştırmak istiyorsak bu şekilde devam ediyoruz. Eski haline kadar getirdik. Eğer arkadaşlar yazı yazma stilinizi soldan sağa doğru yapmak istiyorsanız bu şekilde, sağdan sola doğru yapmak istiyorsanız ise bunu tıklamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradan sonra eğer yazı yazmaya devam edersem sağdan sola doğru devam ettiğini göreceksiniz. Bunu eski haline alıyorum. Evet, bu sağdan sola veya soldan sağa yazı yazmanın stilin yanında ise arkadaşlar sıralama ile alakalı bir özelliğimiz var. Özellikle burada kullanmak gerekirse mesela bunları alfabetik bir sıraya sokmak istiyorsak arkadaşlar hepsini seçiyorum. Sıralamayı seçiyorum. Bana bu tekstleri artan mı azalan mı şekilde sıralamamı soruyor. Artan şekilde diyorum. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye doğru. Eğer bunu descending yapsaydım tersi olarak da Z'den A'ya doğru, yani alfabenin tersi şeklinde yapacaktı. Burası ise arkadaşlar bizim yaptığımız işlemleri göstermekle alakalı, biraz daha ilerideki videolarda göstermenin daha yararı var. Eğer yazdığımız şeyin altına bir sınır çekmek istiyorsak arkadaşlar, mesela bu paragrafın altına bir sınır çekmek istiyorsak şuradaki Bunu kullanabiliriz. Eğer üstünü bunu tamamen bir kare içine almak istiyorsak arkadaşlar bu şekilde bir şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi yazımızın tamamını bir kare içerisine aldık. Burada çok daha fazla özellik var arkadaşlar. İstediklerimizi buradan kullanabiliriz. Kendimiz de çizebiliriz. Bunları bir sonraki videolarda göstereceğim. Buradaki boya kutumuz ise arkadaşlar buradakinden farklı olarak tüm satırı boyamamızı, yani yapmamız gerekirse gördüğünüz gibi bütün satırın boyanmasına yardımcı olan bir özellik. Buradakilerin hepsi arkadaşlar ise stilleriyle, yani yazı tipinin stilleriyle alakalı. Mesela buradaki D N'nin yapılışının bir başlık olduğunu kabul edersek, şu an normal olarak işaretli. Bunun bir başlık olduğunu buradan belirtebiliyoruz. O te-, e, Microsoft Word arkadaşlar bunu otomatik olarak kendisi daha sonra bu başlıkları sıralayıp buradaki gibi tez yapımındaki gibi ayarlama yapabiliyor. Bu özellikleri daha sonra göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bugün size Microsoft Word'de yazı yazmakla alakalı basit, kolay giriş bir video hazırladık. Derslerinizde başarılar diliyorum. Ben Doğuş Üniversitesi Makine Mühendisliğinden Sermet Demir. Diğer videolarda görüşmek üzere.